Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Fikri Kereviz izleyeceğiz. Ama ondan önce şuradan kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Geç. Arı geçsene. Arı geç. Evet arkadaşlar, şimdi bunlardan bir tane bölümünü izleyeceğiz. Gayet çok zor. Reklam girdi abi.
Çiçek Sepeti Ekstra'da hediye setleri çok özel, çok güzel, çok çeşitli.
Abi reklam girdi şu an.
Hemen hediye setlerini keşfet.
Vakit geçirdik. Şöyle bir geçmişe dönüp bakıyorum da ben hiç yaz tatilimi dolu dolu geçirmemişim.
Bir başı alayım.
Her güzel şeyin bir sonu vardır ve evet, yaz tatilinin de bir sonu var ve hatta neredeyse geldi bile. Geçirdiğimiz koca 3 aya baktığımızda kabul edelim çoğumuz evde boş boş oturmuşuz. Kimimiz telefon başında, kimimiz bilgisayar başında vakit geçirdik. Şöyle bir geçmişe dönüp bakıyorum da ben hiç yaz tatilimi dolu dolu geçirmemişim. Tamam işte bu, ben gezmelere, eğlenmelere doydum diyememişim. Ama tabii bu konuda da yalnız olduğumu düşünmüyorum. Aranızda benim gibi sıkıcı bir yaz tatili geçirenler vardır. İşte bu yüzden bazen evde can sıkıntısından okul ortamını özlediğim zamanlar olurdu. He işte. Tamam özlersin. Bu normal bir şey. Özlersin özlemesine de ta ki okulun gerçekten başladığını anlayana kadar. Peki o ne zaman derseniz tabii ki okulun ikinci günü. İşte o zaman anlarsınız gerçekleri. İlk haftadan itibaren bitmek bilmeyen ödevler, geçmek bilmeyen ders saatleri, sürekli değişen ders programı, projeler, performanslar, sınavlar derken daha okul başlayalı 2 gün olmasına rağmen hemen ara tatile kaç gün var onun hesabını yapmaya başlarsınız. Sabırsızca da beklemeye koyulursunuz. Bunların içinde beni en çok sinir eden şeylerin başında erken kalkmak geliyor. Şu erken kalkma olayını oldum olası sevememişimdir. Özellikle o okuldan eve geldikten sonra zamanın su gibi akıp geçmesi, hemen saatin 11-12 olması direkt ertesi günü düşündürür. Biraz daha oturayım desem de oturamam çünkü zaten çoktan annem söylenmeye başlamıştır hadi yat diye. Veya diyelim geç saate kadar kaldın oturdun. Bu sefer de sabah zor kalkarım. Gerçi ben ne kadar uyursam uyuyayım hiçbir zaman yetmiyor. Bilmiyorum siz de benim gibi uykuyu çok seviyor musunuz? Yorumlara yazın bakalım.
Yiğit Ali gel karpuz ye.
Neyse yani bu sabah kalkma çilesi çekilmez bir dert. Ama diğer yandan da sabah kalkmayı daha da zorlaştıran bir şey var. O da yaklaşıyor. Ne mi?
Ay bu tip ne?
Kış mevsimi. İşte bunu da göz önünde bulundurmamız gerek. Artık havalar yavaştan soğuyacak, yorganlar çıkacak. O ağır ve sıcacık yorganın Altından kalktığınız an gelen üşüme, uykulu uykulu kalkmak, okul kıyafetini giymek, sonra koltuğa uzanıp evden çıkma saatini beklemek.
Tamam nerede?
Derken vakit gelir, macera başlar. Okula yaklaştığınız zaman, merdivenlerden çıktığınız an koridorun kokusu, sınıfın kokusu falan filan işte.
Abi bu ne?
Okulların açılmasına daha var. Ancak şimdiden hepinize bol bol sabır diliyorum dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Okula dönüşte bağırsaklara dikkat. Bağışıklığın %70'i bağırsak.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Fikri Kereviz izleme videomuz bitti. Eğer daha fazla Fikri Kereviz videosu istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz hep bay bay.